Malezya'dan herkese selamlar dostlar. Şu an Malezya'nın Kuala Lumpur kentindeyim. Burada Jalan Alor isminde bir yemek marketi var. Akşamları bayağı bir canlanıyor burası. Dedim ki bir gece markete gezelim, buradaki lezzetleri deneyelim. Bakalım Malezya'da sokakta hangi sokak lezzetleri satılıyor? Bir tadalım istedim açıkçası, ben de birazcık acıktım, aç geldim buraya. Çeşit çeşit yemekler deneyeceğiz, içecekler deneyeceğiz. Hem de fiyatları göstermek istiyorum bir yandan sizlere. Yani Malezya'ya yolunuz düştü. Bir şeyler denemek istediğiniz hangi yemekleri yiyebilirsiniz ve fiyatlar neler, ne kadar bir bütçeye ihtiyacınız var? Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Kendimi Kuala Lumpur'da sokaklara attım ve bu gece pazarına geldim, yemek pazarına geldim. Umarım keyifli bir video olur, güzel bir video olur. Videonun başındayken videoyu beğenip yorum atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve videonun sonunda hangi yemekleri beğendiniz, sizce pahalı mı ucuz mu, bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hazırsanız Malezya'da yemek turumuz başlıyor. Oğlum karides yok lan.
Seviyorum ben de. Hamur işi lezzetlerini beğeniyorum Asyalıların.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Göbekten belli zaten, evet.
Koku kişniş değildi, maydanoz olarak algıladım ama bir tadına bakalım şimdi. İçerisine ahtapot koyuyorlar. Asya'da sokak yemeği kültürü o kadar güzel ki. Geçen bir noodle yedik. Tövbeler olsun ya. Bu da mantı. Asya'nın en güzel yanlarından biri arkadaşlar. Tropikal meyveleri yok paraya yiyorsunuz. on ringgit yani ne kadar yapıyor arkadaşlar? yüz lira yapıyor. Oluyor böyle şeyler yani. Arkadaşlar günün ilk lezzeti rougama. Ben bunu ilk Kore'de yemiştim. Şimdi bu çıtır hamur. İçinde ne var? Et var. Tavuklu yapıyorlar, etli yapıyorlar. Bu arada Malezya'da yediğiniz şeyler helal. Yani birçok yerde zaten onu görüyorsunuz. Helal yazıyor. Soğan, et, ondan sonra maydanoz koydu. Bunları böyle kıydı kıydı kıydı, içerisine doldurdu ve et suyu döktü. Lezzetli bir sandviç oldu. on beş ringgit. Onun da fiyatı ne kadar yapıyor? yüz elli T L yapıyor diyeyim aşağı yukarı. Kore'de yediğimde çok beğenmiştim. Bakalım bu nasılmış. Bu arada bu maydanoz değil de kişniş olabilir ya. Maydanoz mu? Koku kişniş değildi, maydanoz olarak algıladım ama bir tadına bakalım şimdi. Kişnişmiş arkadaşlar. Kokusu yok. Kokusu olmayınca ben maydanoz mu acaba diye düşündüm de tadı geldi, kişnişmiş. Fena değil ama Kore'de yediğimle kıyaslayınca bu biraz daha böyle aşağıda kaldı. Kore'deki çok lezzetliydi. Afiyet olsun. Gündüz burası ne kadar kalabalıktır bilmiyorum ama akşamki curcunayı görüyorsunuz. Aşağı yukarı yüz elli metrelik bir sokak burası arkadaşlar. Sağlı sollu restoranlar var burada. Büyük ihtimalle bu büfelerde akşam böyle dört gibi beş gibi geliyordur. Burada tezgahlarını hazırlamaya başlıyorlardır. Bu kalabalık buraya gelmeden önce hazır hale geliyorlardır. Akşam da bu curcuna gelince ürünlerini satıp ekmeklerini kazanıyor insanlar. Bayağı kalabalık, baksanıza, restoranlar da dolu.
Kuvvetle muhtemel gündüz sakindir ama burası, öyle tahmin ediyorum. Sadece Malezya yemeklerini deneyebileceğiniz bir sokak olarak, yemek pazarı olarak düşünmeyin burayı. Yani Asya mutfağında aradığınız birçok şeyi burada bulabilirsiniz anladığım kadarıyla. Ben video çekmeden önce şöyle bir bir iki tur attım pazarda acaba neler yiyebilirim diye. Kafamda böyle bir liste yaptım. Bayağı bir Asya mutfağına hakim burası. Karşıdaki tezgahtan takoyaki ve mantı aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç tane takoyaki, üç tane de mantı. Üzerine böyle sos sıktı. Soya sosu büyük ihtimalle şöyle mayonez de sıktı. Bunun fiyatı ne kadar? on ringgit, yani yüz T L. Şu yüz T L arkadaşlar. Atıştırmalık olarak şimdi tadına bakacağız, yiyeceğiz. Takoyaki'yi Japonya videolarından hatırlıyorsunuz, Osaka videolarından. İzlemediyseniz Japonya videolarını da oynatma listesinden mutlaka bakın derim arkadaşlar. İlk olarak takoyaki'mizi deniyoruz arkadaşlar. Japonya'da severek yediğim lezzetlerden bir tanesi. Bu hamur topu. İçerisine ahtapot koyuyorlar. Gayet lezzetli oluyor. Bakalım burada da güzel yapıyorlar mı Japonya'daki gibi. Tek de atacağım. Üzerine döktüğü sos güzelmiş bu arada. Ahtapottan kaçmış ya. Ufacık parça ahtapot koymuş. Bu da mantı. Dumpling olarak geçiyor. Yani buradaki ülkeler, Asya ülkeleri de bizim gibi hamur sever arkadaşlar. O yüzden buraya geldiğiniz zaman hamur işi bolca bulacaksınız. Hamurun içine et, tavuk, başka şeyler bayağı bir koyup ya haşlıyorlar ya kızartıyorlar ya da kaynatıyorlar. Güzel mantılar yapıyorlar. Ama tabii bizim mantımız gibi değil. Tavuklu mantı güzel. Takoyaki daha lezzetliydi ama. Gel hocam. Tamam, ortada duracağım. Thank you. Haklı, dükkanı kapatıyoruz, haklı. Güzel. yüz lira atıştırmalık. Ama bizi kesti mi kesmedi. Birazcık değiştirelim. Meyve mi yesek yoksa bir şey mi içsek? Onu bir düşünelim. Bazı restoranlarda canlı müzik de oluyor arkadaşlar. Gruplar sahne alıyor. Siz yemek yerken bir yandan canlı müziğin keyfini çıkarıyorsunuz. Hoş oluyor, güzel oluyor ya dinlemesi. Bazen hakikaten sağlam sesi olan sanatçılar dinliyorsunuz yani. Burada da çöp şiş var arkadaşlar. Tavuğu, eti. Bakın böyle yağlı yağlı tavuk. Tanesi on ringgit, yani ne kadar yapıyor arkadaşlar? yüz lira yapıyor. Bayağı da büyük yani. Bakayım üçte altı parça et var üzerinde ya da altı parça tavuk var. Atıyorlar hemen oraya. Hızlıdan cızbız. Afiyetle yiyorsunuz. Güzel de kokutmuşlar yalnız sokağa. Çok güzel kokutmuşlar sokağa. Bu ne? Bu biraz farklı bir şey arkadaşlar. Bu, bunu tatmadım daha önceden hiç.
İnce noodle üzeri bir şey koymuş ama çok kestiremedim ne olduğunu. Burada istiridye var. Bu arada istiridye bakın çok lezzetli. Ben bunu Vietnam'da ilk yedim. Normalde Avrupa'da mesela tanesi bir euro falan oluyormuş. Ben sekiz tanesini bir euroya yemiştim Vietnam'da. Hatta Gökhan abi vardı yanımda. O videoyu izlerseniz göreceksinizdir. Beraber deniyoruz. Bayağı güzel bir şeymiş ama Gökhan abi bir sos hazırladı bana. İşte acı sos, böyle soğanlı değişik bir sos hazırladı. Onu döktük üzerine, öyle yedik. Ondan sonra bu kadar lezzetli bir tat e, verdi bana. O hatırımda kaldı benim. Burada da farklı farklı renklerde mantılar var arkadaşlar. İçerisi tavuklu. Baksanıza rengarenk, hamurları rengarenk. Yan tarafta ahtapot kızartıyorlar. Özür dilerim. Ahtapot demişim. E, kal- kalamar kızartıyorlar. Kalamar. Ahtapot nereden çıktı? Kalamar kızartıyorlar. Bazı tezgahlarda şeyi de görüyorsunuz. Ahtapot da görüyorsunuz. Kafa ona gitti. Yani Asya'da sokak yemeği kültürü o kadar güzel ki çeşit çeşit şey bulabiliyorsunuz. Yani sadece gittiğiniz ülkenin yemeğini yemekle kalmayıp bütün Asya ülkelerinin lezzetlerini gittiğiniz yerde tadabiliyorsunuz. O insanın hoşuna gidiyor bak. Burada mesela devasa yengeç var. Farklı farklı sebzeler var. Mesela ben bunu sevmiyorum. Bu değişik bir mantar türü. Burada bir sürü mantar çeşitleri var. Çok hoşuma gitmiyor bunlar ama bayağı bir tercih ediliyor. Buranın insanları çok seviyor. Kalabalık da bir yandan fark ediyorsunuz. Burada da tavuk ayakları var. Değişik değişik ızgaralar, değişik değişik haşlama yemekler, mantılar. Yani birazcık o ağız tadını yakalamaya çalışırsanız o kadar keyif alırsınız ki Asya sokak lezzetlerinden. Burası mesela çok pahalı diyemeyeceğim gerçi ama diğer Asya ülkeleriyle kıyaslıyorum. Oranın sokak lezzetleriyle kıyaslıyorum. Popüler olduğu için belki bir tık pahalı olabilir. Yani çok değil, böyle bir tık biraz daha fazla olabilir ücretler ama Asya'ya geleli de biraz oldu ya. Senenin başına geldim. Şu an hatırlamıyorum tam fiyatları. O yüzden yalan da söylemiş olmayayım. Güzel kokuyor ha. Bir restorana oturduk şimdi arkadaşlar. Kendimize karidesli pilav söyledik. Sebzeli karidesli pilav. Bunun fiyatı şöyle göstereyim. Az çok boyutlarını da görmüş olun. on beş ringgit. O da aşağı yukarı yüz elli T L yapıyor. Menüye baktığımda fiyatlar genelde böyle on beş ringitten başlıyor, otuz beş ringite kadar, yani yüz elli T L'den başlıyor üç yüz elli T L'ye kadar çıkıyor. Tabii bazı spesifik yemekler var, onlar bir tık daha pahalı. Mesela dört yüz dört yüz elli T L'dir. Ama iki yüz iki yüz elli T L'ye karnınızı doyurabileceğiniz bir restoran burası, öyle söyleyeyim sizlere. Bir bakalım tadına. Karidesli kızarmış sebzeli pilav nasıl? Hemen yanında şöyle iki tane salatalık, bir de marul parçası var. Karidesi ne yaptınız oğlum? Sakladınız mı? Karides yok lan. Vallahi karides yok reis. Oğlum karides yok lan. Yo, soğan o. Heh, buldum.
Oo. Acıymış lan. Malezya'da yediğim en baharatlı ve en acı yemek. Yok, o noodle hariç, dur. <laughs> O noodle hariç. Geçen bir noodle yedik. Tövbeler olsun ya. Mutasyon geçirdim acıdan. Çok seviyorlar karidesi. Bu coğrafyalarda en sevilen lezzetlerden biri. Güzel yemek. Gayet güzel yemek. Burada meyve tezgahları var arkadaşlar. Bardaklarda doğranmış meyve satıyorlar. Şöyle göstereyim. Burada karışık var, papaya var, ananas var, kavun var, karpuz var, mango var, dragon fruit var. Guava olması lazım. Aynen, guava meyvesi olması lazım. Böyle karışık meyve tabakları var. beş ringgit yani elli T L. Yan tarafta böyle kiloyla da alabiliyorsunuz bu arada. Şöyle göstereyim. Kiraza bakar mısın ya? Of, ne kadar büyük kirazlar. Bu sene Türkiye'de kiraz çıkmadı galiba, değil mi? Ya da çıksa da çok pahalı çıktı diye hatırlıyorum. Yani bu da kilosu bin T L gerçi. Kilosu yüz ringgit yani yaklaşık bin T L. Asya'nın en güzel yanlarından biri arkadaşlar. Tropikal meyveleri yok paraya yiyorsunuz. Gerçekten yani bizim ülkemizde olmadığı için çok çok pahalı olan meyveleri burada çok ucuz fiyata yiyorsunuz ve farklı meyveleri tatma şansına sahipsiniz. Şöyle dragon fruit'la başlayacağım. Ejder meyvesi. Ama bunu bir buzdolabına koysaydı çok iyi olurdu ya. Bazı ülkelerde yapıyorlar onu. Buzdolabına koyuyor, buz gibi yiyorsunuz. Papaya. Mangoyla karıştırın. Hepsini küp küp doğrayın arkadaşlar. Mango ile papayayı şöyle bir karıştırın. O şekilde yiyin. Çok daha lezzetli oluyor. Küba'da öğrenmiştim bunu. Seçtiğiniz bardakları hemen mikserde çekiyorlar, buz muz atıyorlar. İçecek de hazırlıyorlar. Aklınızda bulunsun. Buraya gelirseniz bol bol meyve. Çünkü ağız tadını çok yakalayamayabiliyorsunuz Asya'da. Ama meyve müthiş. Arkadaşlar sizlere durian meyvesini göstermek istiyorum. Dışı birazcık dikenli, dokunurken dikkat edin. Bu çok pahalı bir meyve bu arada. Bakın ismi Musang King olarak geçiyor. Harbiden lezzetli bir meyve olduğunu söylüyorlar. Ama şöyle bir şey var. Durian'ı neredeyse hiçbir yere sokamıyorsunuz. Metroya, otele, uçağa, havalimanına. Yani birçok yere sokmanız yasak çünkü bu kokuyor arkadaşlar. Gerçekten kötü bir koku yayıyor. Fiyatı da pahalı bu arada bakın. Kilosu altmış altı ringgit, o da altı yüz altmış T L yapıyor. Yani cidden Asya'daki diğer ülkelerde de baktığınızda pahalı olduğunu göreceksiniz. Ben bunu bir ara yedim ama tadını hatırlamıyorum. Koktuğu için popüler bir meyve. Parça parça da alabiliyorsunuz. Ola ki geldiniz buraya, tatmak istediniz. Bir parçasını isteyin, hemen size tartıp vereceklerdir. Mutlaka deneyin ama bak. Mutlaka denemeniz gereken bir meyve. Thank you. Thank you.
Abimiz sağ olsun. Ben ilk jackfruit zannettim. Kafam ona gitti. O daha başka bir meyve bu arada. O çok güzel bir meyve. Sonra abi dedi ki durian durian dedi. Aa dedim evet. Jackfruit'un şey görünüşü farklıydı. Bu işte arkadaşlar durian. Şöyle göstereyim. Bakın böyle küçük parçalar halinde satıyorlar. üç yüz seksen lira bakın. üç yüz seksen lira ufacık bir parçası. Arkada kokonat suyu yapıyorlar. yedi ringit, altı ringite de gördüm. Ne kadar yapıyor işte? altmış lira, yetmiş liraya kokonat suyu içiyorsunuz. Durian'ın görüntüsü de oydu. Çok güzel bir et kokulu su geliyor bir yerden. Mangal yakmışlar. Güzel kokuttular ha. Birçok yerde de böyle helal yazısını görüyorsunuz arkadaşlar Malezya'da. Arka tarafta mangalcılar et yapıyorlar. Baksana yerledikçe bura duman altı oldu ha. Arkadaşlar bu videoda Uğur'la birlikteyim. Nasıl gidiyor?
Hep beraberiz. Hep beraberiz. İyi gidiyor kanka.
Doydun mu? Daha yemeğe devam mı?
Yani genel olarak doyduk. O pilav biraz çok geldi sanki. Pilav sen daha da fazla yedin hatta.
Baharatı birazcık yordu benim.
Fazla geldi. Meyve falan. Ama <clears throat> çeşit çeşit yemek var ya. Çok
En sevdiğin ne hangisi oldu peki yediklerimizden?
ee, ilk yediğimiz.
Ha şu tamam.
Ragoyama mıydı?
Ra- Ragoya mı? Öyle bir şeydi evet.
Öyle bir şeydi adı. O olabilir.
O güzeldi evet.
Ya Asya mutfağı şey fena değil. Hamur işi seviyorum ben de. Hamur işi lezzetlerini beğeniyorum Asyalıların.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Göbekten belli zaten, evet. Ama böyle sürekli böyle bayıla bayıla yediğim lezzeti çok benim olmuyor açıkçası.
Peki en sevdiğin tropikal meyve hangisi?
Bilmiyorum ya.
<laughs> Bu çok <laughs> çok düşündüm.
Durian. Karpuz. <laughs>
Karpuz. <laughs> Diyarbakır.
Ya ben şey seviyorum ya.
Diyarbakır karpuzu.
Mesela o dragon fruit var ya.
Aha.
O çok bana yavan geliyor.
Çok yavan.
O çok yavan geliyor.
Onun içeceğini biraz şekerlendir, o çok güzel oluyor o zaman.
Onu işte o, onu bir şeyle karıştırınca ve içecek haline getirince çok zevkli oluyor. Çok içmesi güzel oluyor ama e, diğeri yavan geliyor.
Evet.
Ben ananas çok seviyorum.
Hı hı. Mango çok güzel.
Ee, evet, mango fena değildi. Benim yediğim biraz kötüydü ama.
Evet. Bana güzel denk geldi.
Evet.
Şansıma.
Biraz çok canlı.
Sokak nasıl peki?
Çok hareketli. Bu sokağa mutlaka Malezya'ya gelirseniz Kuala Lumpur'a uğrayın.
Baksanız arkaya.
Gerçekten çok hareketli. Işıl ışıl, rengarenk. Yani o Asya esintisini burada alırsınız. Bu sokak size Asya esintisini hissettirir arkadaşlar.
Evet. Gezmesi keyifli gerçekten ya.
Evet, evet.
Bir de canlı ya. Sürekli böyle insanın gözü bir yere kayıyor.
Evet.
Şundan da deneyeyim, bunu da deneyeyim, şunu da deneyeyim derken vakit geçiyor burada.
Evet. Güzel oldu. Değişiklik oldu bize de.
Evet, bize de değişiklik oldu. Ama Malezya yemeği görmedim ben mesela.
Ya şimdi çeşit çeşit halk var ya burada.
Hı hı.
Genelde bura Malezya demeyelim de Asya.
Evet.
Genel Asya mutfağı diyebiliriz burası için.
Evet.
Öyle.
Peki, ucuz mu peki?
Değil, normal.
Normal.
Ya şöyle.
Biz herhalde daha önce gezdiğimiz ülkelerden mesela Bangladeş'e örnek vereyim. Orada bayağı ucuzdu ya.
Evet.
<laughs> Oradan sonra biraz normal geldi. Ama Türkiye'den ucuz mu? Ucuz.
Evet, Türkiye'den gayet ucuz.
Türkiye'den daha ucuz.
Türkiye'den gayet ucuz.
Çok daha, bence çok daha ucuz.
Malezya'da K K süpermarketler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Asya'da seven eleven bayağı popüler. Burada da görüyorsunuz ama daha seyrek. Genelde bu K K süpermarketler var. altı yüz mililitrelik su, küçük su aldım kendime. bir buçuk ringgit. O da ne kadar yapıyor? İşte on beş T L yapıyor. Yani burada on beş T L küçük su içebiliyorsunuz. Burası da bayağı bir hareketli. İleride publar var arkadaşlar. Birazdan bayağı müzikli bir ortama gireceğim. O sahneleri koyabilir miyim bilmiyorum. Belki şu an siz izliyorsunuzdur. Yani editte nasıl bir şey yaptım şu an bilmiyorum. E insanlar genelde işte eğlenmeye bu bölgeye geliyormuş. O yemek yediğimiz gece marketini hatırlıyorsunuz. Onun sonuna doğru yürüyün. Daha sonrasında sola dönün. Hemen buraya ulaşıyorsunuz. Yani öyle iki dakika yürüme mesafesinde. Bir sürü bar var arkadaşlar burada. Burası bir şeriat ülkesi. İki hukuk var, iki farklı hukuk var. Hem şer'i hükümler, İslam hukuku geçerli hem de normal e, sivil anayasa var. Eğer siz Müslüman değilseniz, bu buranın vatandaşı değilseniz gelip buralarda eğlenebiliyorsunuz, içki içebiliyorsunuz. Alkol var marketlerde vesairelerde, her yerde alkol satılıyor. Kullanabiliyorsunuz ama Malaylar bu haklardan yararlanamıyorlar arkadaşlar. Çünkü onlar şeriat hükümlerine göre yargılanıyorlar. O yüzden onlar, bildiğim kadarıyla bu arada düzeltebilirsiniz eğer hatalı bir şey söylüyorsam. Araştırdığım kadarıyla söylüyorum. Ee, onlar içki içemiyor ve bu tarz yerlerde bildiğim kadarıyla, doğru söylüyorum değil mi kanka? Malaylar şey yapamıyor. İçki içemiyor.
Alkol içmek onlara yasak.
Al- aynen böyle yerlerde eğleniyorlar mıdır?
Ama yüzde yani tam emin olamıyoruz onlara da.
Yani yasak yasak. Ben araştırdığımda yasak gibi okudum birkaç yerde ama çok da emin olamıyorum.
Evet. Ama bence Kuala Lumpur'da bu biraz esneklik tanınıyor gibi geliyor bana.
Olabilir. Büyük şehir olduğu için.
Biraz gördüğüm kadarıyla, ama başka bölgelerde ya da eyaletler mi diyeyim ne diyeyim, başka kısımlarda çok daha katı bu.
Hı hı.
Gerçekten şeriatı hissedilen bölgeler, hissettiren bölgeler var. Yani her şeyin yasak olduğu, gerçekten hatta turistin gitmediği, Malayların çok sıkı bir denetim altında yaşadığı bölgeler varmış Malezya'da. Bu araştırmalarımız sonucu çıkan şeyler tabii arkadaşlar.
Evet.
Belki burada yaşayan vardır, bizi biraz daha aydınlatır bizi.
Bilgilendirirse çok seviniriz yani, evet. Şuradaki arkadaş meyve suyu yapıyor arkadaşlar. Mikserden hızlı bir şekilde istediğiniz meyveleri geçiriyor ve böyle bir karışım hazırlıyor. Tek meyveden de yapıyor isterseniz. Ben mango ile ejder meyvesinin karışımını aldım. Bu on iki ringgit, yani yüz yirmi T L. Bayağı güzel. Önce mango geliyor ağza. Hatta şöyle biraz çekelim bunu. Dragon fruit'la karışınca güzel oluyor. Bak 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 burada ne var bak. Bangladeş serisini izleyenler tanıdınız değil mi bu yemeği? Tanıdınız, sokakta yemiştik bunu. Hatırlıyorsunuz değil mi o baharatlı, lezzetli, çıtır çıtır. Zehirlenmeye bir kala. Ama çok şükür hiçbir şey de olmadı yani. Yedik çıktık, aslanlar gibi de çıktık. Yengeçlere bak. E tabi tehlikesi var canım, orası ayrı bir şey. Beni takip edenler zaten biliyor, ben seyahat hayatım boyunca altı yedi kere falan zehirlenmişimdir. YouTube'da da izleyenler hatırlayacaktır o zehirlenmeleri. Oluyor böyle şeyler yani.
En son Vietnam'da zehirlenmiştim hatta. Sokakta sandviç yemiştim ve orada zehirlenmiştim. Zehirlene zehirlene öğreniyorsunuz artık. Kendinizi iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Ne yediğinizde zehirlenirsiniz, kaç güne zehirlenirsiniz, kaç gün sürer. Az çok tahmin edebiliyorsunuz ya bunları. Çok fazla evsiz var arkadaşlar burada. Ne yazık ki Kuala Lumpur'un bir gerçeği bu. Köprü altlarında, merdiven altlarında yatıyorlar. Yani onlar için belki de tek olumlu şey havanın sıcak olması. Yani soğuk havada sokakta kalmak başınıza gelecek en kötü şeylerden bir tanesi. Tabii sokakta kalmak zaten başınıza gelecek en kötü şeylerden bir tanesi de. Bir de soğuk bir havada kaldığınızı düşünürseniz çok üzücü yani. Umarım dünyanın bu gerçekliğine bir çözüm bulabiliriz insanlar olarak, yurttaşlar olarak ama maalesef öyle bir sistemde yaşıyoruz ki ne desek boş, elimizden hiçbir şey gelmiyor. Kitle olarak hareket etmemiz gerekiyor ama ona da başaramıyoruz ne yazık ki. Bakın o kalabalıktan uzaklaştık. Nasıl sakinleşti. Bayağı bir sakinleşti. Oldukça fazla yüksek bina var bu arada. Yani gökdelen var Kuala Lumpur'da. Gelişmiş bir şehir. Baksanıza. Saat on biri on üç geçiyor arkadaşlar. Artık gece vakti. Bizim de uykumuz geldi. Birazcık yorulduk. Burada hava sıcak olduğu için gerçekten yoruyor. O yüzden insan biraz daha fazla sıvı tüketmek istiyor. Terliyorsunuz çünkü sıvı kaybediyorsunuz. Daha fazla dinlenmek istiyor. Uyuyamıyorsunuz. Daha fazla yatakta vakit geçirmek istiyor. Bu arada bir otelde kalıyoruz şehir merkezinde. Penceresi olmayan bir oda. Aa bak bak ne var burada bak. Bak ne var burada. Ne yapıyorsun? İyi misin? He? Kamboçya'da yiyorlar onlar işte. Yani ah, sıradan bir oda. Uğur'la aynı odada kalıyoruz. İki ayrı yatak. dokuz yüz bin T L olması lazım odanın fiyatı. İşte ikiye bölüyoruz fiyatı işte. Hostel parasına denk geliyor. Hostelde kalacağımız otelde kalmış oluyoruz. Hem şehir merkezinde her yere yürüyerek rahatlıkla ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ama tek sıkıntısı işte şey yok. Yatak <laughs> kaydı çocuk şurada. Pencere yok odada. Havasız yani. Full klimayla havayı sirküle ediyoruz. İdare edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Bazen oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Umarım keyif aldınız. En sevdiğiniz yemeği, hoşunuza giden yemeği ve ucuz mu pahalı mı bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Ya burada kırmızı yeşil yanma olayı biraz tuhaf ya. O yüzden baktım araba gelmiyor boş. Atlıyorum hemen. Çöpler böyle biriktiriliyor. Geceleri hemen, hatta gündüz de geçiyorlar böyle çöp arabaları hızlıdan tak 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 topluyorlar. Ee, şehir düzenli, nizamlı ve temiz yani genel açıdan temiz bir şehir Kuala Lumpur.
Afiyetle yemeklerimizi de yedik. En beğendiğiniz yemeği ve ucuz mu pahalı mı onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız ben video yayınladığımda haberiniz olacaktır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.